Başladı şu anda offroad. Şu an görüyorsunuz Ahmet Arslan çekiyor traktörü. Traktör battığı için şu anda görüyorsunuz gidiyor şu anda. Evet, evet sayın seyirciler. Müthiş sürüyor. Oo, yıkılıyor mu? Aman o ne oldu? Dur, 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 dur abi dur. O ne, o ne, o ne? Müthiş şekilde döndü. Evet sayın seyirciler. Of, of, of. Sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi şu anda hala.
Ben şimdi tatile gideceğim. Tatilde de bunu
Evet, tatile mi gidiyorsun? Evet, traktörü çekiyor şu anda. A T V'siyle. Evet. Evet, indi A T V'den. Evet.
Dede bunu çözer misin?
Amcana söyle.
Amca. Amca. Bunu çözer misin?
Top, Niye? A T V'nin topuzundan çözülecek.
Şey bizim de.